Herkese iyi haftalar. Enginarlarımız A kalite. Bayrampaşa enginarı, göbek, enginar kalbi var. Kuşkonmazımız var. Enginar sapları var. Güzel ızgara oluyor bilginize. Evet. Her zaman kalite. Müşteri memnuniyeti bizim için önemlidir. Kınalıada enginarcısı farkıyla. Evet. Bugün Ayazpaşa, Cihangir, Taksim set üstündeyim. Müşterilerin bilgisine sunulur. Evet, bebek enginarlar. Enginar sapları. Çanak enginar. Evet. İç baklalarımız.